Herkese merhaba, ben Nursena Ebe. Bugün Buse Ebe ile sizlere engelli bireyler için kontraseptif yöntemlerden bahsedeceğiz.
Bu yöntemlerden birisi bir aylık koruyucu iğnelerdir. Bir aylık koruyucu iğneler düzenli olarak her ay iğne şeklinde uygulanmaktadır. Östrojen ve progesteron hormonu birlikte içerir.
Rahmi bebeğin yerleşmesi için elverişsiz hale getirir. Doğru kullanıldığında koruyuculuk oranı yüzde doksan dokuzdur.
Şimdi sizlere üç aylık koruyucu iğnelerden bahsedeceğim. üç aylık koruyucu iğnelerle birlikte vücudunuzu gebelikten koruyabilirsiniz. Her üç ayda bir uygulanarak gebelikten sizi yüksek oranda korur. Enjeksiyon alanları kol ve kalçadır. Bu yöntemi görme, işitme, fiziksel ve zihinsel engelli bireyler kullanabilir.
Kondom, kauçuktan yapılan küçük esnek bir kılıftır. Erkek hücrelerinin kadın haznesine girmesini engelleyerek kadını gebelikten korur. İlişki öncesi penise takılması gerekmektedir. Tamamen ereksiyon bitmeden vajinadan çekilmemelidir. Kondom hafif ve orta düzeyde zihinsel engelli bireyler, görme engelli bireyler, işitme ve duyma engelli bireyler kullanabilir.
Kok dediğimiz haplardan bahsedeceğim. Bu haplar östrojen ve progesteron hormonunu birlikte içermektedir. yirmi bir, yirmi iki ve yirmi sekiz günlük kullanımı mevcuttur. Bu yöntemi adet düzensizliği, çok fazla ağrısı ve çok fazla kanaması olanlar kullanabilir. Kok dediğimiz hapları görme ve işitme engelli bireyler rahatça kullanabilmektedir.
R I A, rahim içi araçlar, rahmin içine yerleştirilen, gebeliği uzun süre engelleyen küçük T şeklinde bir korunma yöntemidir.
beş on yıl arası koruyuculuk gösterebilir. Bu yöntemi görme, işitme, bazı zihinsel ve bazı fiziksel engelli bireyler tercih edebilir.
Mini haplar kadınlık hormonu olan progesteronu içerir. Yumurtlamayı engelleyerek rahmin bebeğin yerleşmesi için elverişsiz hale getirir. Her gün düzenli kullanıldığında yüzde doksan dokuz oranında koruyuculuk sağlar.
Bu hapları görme ve işitme engelli bireyler rahatlıkla kullanabilir.
Vazektomi sperm kanallarının bağlanma işlemidir. Sperm kanallarının bağlanmasıyla erkeğin dış görünüşünde, cinsel arzu ve isteğinde, ereksiyon yaşamasında herhangi bir değişiklik olmaz. Geri dönüşsüz cerrahi bir işlemdir. Vajinal halka esnek ve şeffaf bir doğum kontrol yöntemidir. Vajina içerisinde yerleştirilerek progesteron ve östrojen hormonu salgılar ve böylelikle gebelikten korur.
Vajinal halkayı bazı fiziksel engelli, hafif orta engelli, eğitim verilmişse görme engelli ve işitme engelli bireyler rahatlıkla kullanabilir. Deri altı implantlar ince ve esnek bir çubuk şeklinde olup kolun üst iç kısmına deri altına yerleştirilen uzun etkili bir doğum kontrol yöntemidir. üç yıla kadar koruyuculuğu vardır. Zihinsel, fiziksel, işitme ve görme engelli bireyler rahatlıkla kullanabilir.
Tübligasyon kadınların yumurtayı taşıyan tüplerin ameliyat ile bağlanmasıdır. Kadının adet düzeninde, cinsel isteğinde ve vücut yapısında herhangi bir değişiklik görülmez.
Tüp ligasyonu fiziksel engelli, işitme engelli ve görme engelli bireyler rahatlıkla kullanabilir. Fiziksel engelli bireyler yasal vasisi olduğu sürece kullanabilirler.